Sevgili takipçilerimiz, herkese merhaba. Bugün arsa tanıtımına geldik. Neredeyiz? Aydın, Karpuzlu, Yağışlar köyündeyiz. Arsa tanıtımı yapacağım size. Fiyatı çok çok uygun. Gerçekten çok uygun bir fiyat söyleyeceğim. Bence bu yeri kaçırmayın. Arsamızın fiyatı şu an Türkiye'nin en ucuz arsalarından birisi. Size Yağışlar köyünden bahsedeyim. Burası tamamen bir yörük köydür. İçerisinde camisi, sağlık ocağı, PTT, market, kafe, restoran, burada her şey var. Arsamız böyle yola sıfır. Bu yol buradan toprak patika yolumuz var. Oradan 10 metre içinde. Yerimizi de göstereceğim. Arkadaşlar bu köyümüz çam ağaçlarıyla meşhurdur. Künar dediğimiz çam fıstıklarıyla meşhurdur. Bu köyde hayvancılık, tarım ve büyük çoğunluğu künarlardan geçimini sağlıyordur. Köyümüzün havası çok temiz. Hatta burada böyle prefabrik ev koyanlar var. Kendine villa yapanlar var. Böyle bir yer alıp. Arsamız 540 metre arkadaşlar. Yerimiz tek tapu, hisse falan hiçbir şeyimiz yok. Gerçekten havası çok temiz. Köy halkı insana çok canlı, çok sevecen. Onlardan da size bahsedeceğim. Yani köy halkının refah seviyesi yüksek. Yani hiç kimsenin karnı aç değil. Kimse kimsenin malına göz dikmez. Yoldan geçen herkes birbirine selam verir. Herkes birbirine sahip çıkar. Hiçbir şekilde arsamızda elektrik, su sıkıntısı yoktur. Evinizi yaptırdığınız anda hemen burada bakın yanında komşularımız var. Hemen Aydın'ın yerel sağlayıcısından çekebilirsiniz elektriğinizi, suyunuzu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ayrıyetten köyümüzde sulama barajı var. Barajdan su geliyor ve o burada köylü halkına dağıtılıyor bahçelerini sulaması için. Oraya doğru bir yakınlaştıralım. Aynen. Görüyorsunuz. Buradan barajdan gelen su böyle köy halkının bahçelerini sulaması için köylüye veriliyor. Bunu buradan kayıt yaptırıyorsunuz ve suyunuzu çekebiliyorsunuz. Arsamıza da çok yakın burası. Hemen dibinde sayılır. Onun için su sıkıntısı yok. Elektrik sıkıntımız yok. Yol sorunumuz yok. Köyümüz çok güzel. Havası çok temiz. Burasının rakımı aşağı yukarı 1000 arkadaşlar. Şu an rakım 1000. İncir, ceviz, zeytin burasının meşhurdur. Çam ağacı meşhurdur burada. Burada her türlü sebze, meyve yetişiyor ve sulak, yağmurlu bir köy. Verimi yüksek. Şimdi yerimize geçelim arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerimiz, barajdan gelen suyumuz, aynen hortumları burada. Köy halkı kendi evine, hanesine giden boruyu toprağın altından geçirmiş. Yani burada bir sürü hortum var. Takmak isteyen, kendi sırası gelen hemen oraya takıyor. Kendi yerine suyunu sağlıyor. Orada vanası var. Bunu yazılıyorsunuz. Yerimiz gayet güzel. Merhaba amca.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Ya burada bir satılık yerimiz var. Arsa.
Arka taraftaki mi?
Evet. Onun çekimlerini yapıyoruz.
Siz neredesiniz?
Buralıyız biz. Umçularlı. Umçularlıyız.
Umçularlı mı?
Aynen. Aydın'dan geldim.
He, Aydın duruyorsunuz.
Evet amca. Yer sahibi telefon açtı bana. Yerim satıver dedi.
Evet.
Ondan. Tamam amca.
İyi, görüşürüz.
Görüşürüz amca, sağ ol. Evet, köy halkı da bizi karşılıyor. Hoş geldiniz diyor. Hani ne baktığımızı soruyor. Hemen yere sahip çıkmaya çalışıyorlar. Yani burada halk birbirini koruyor. Arabamızı da buraya park ettik. Yolumuz da orada. Amca da yoldan gidiyor. İncir toplamış. Şu an tam incir zamanı olduğu için. Evet arkadaşlar, bu köyde arıcılık da meşhur. Arı kovanlarımız da burada. Yolda köyün girişinde kovanlarımız daha fazla. Burada da var bir tane bir kovanımız. Köy halkı burada dışarıdan bal almaz. Herkes böyle köye kovanlarını koyup balını temin edebiliyor. Evet, yerimize geçelim. Sevgili takipçilerimiz, burası arsamızın yolu. Burası resmi kadastro yol. Bakın, resmi kadastro yol. Yola en az bir 45 metre cephesi var. Aynen. Burası yol.
Yerimizin fiyatı çok çok ucuz. Gerçekten bakın çok uygun fiyata burayı vereceğim. İlk gelen alır. Yola cephe. Şimdi yerimize giriyoruz. Sevgili takipçilerimiz, şu an yerimize geldik. Arsamıza geldik. Burası iki kat inşaat izni var. Hiçbir sıkıntısı yok. Hemen inşaat yapabilirsiniz. Arkadaşlar, babam olur kendisi. Kayınpederim hemen yan köyde oturuyor. Yan komşu köyünde. Burası Yağışlar. Babam Umçlar'da yaşıyor. O da bizimle geldi. Bugün çekimlere katılmak istedi. Evet baba. Bugün beraber tanıtım yapıyoruz. Köyümüzden biraz bahseder misin? Evet baba. Köy halkı nasıl?
Vallahi Yağışlar köyüne diyecek yoktur. Çok iyilerdir. Her yönden buranın inşaatını da yapabilirler. Göletimiz var. Balık da boldur göletimizde.
Aynen. Barajın ismi neydi baba? Hatırlıyor musun?
Vallahi Yağışlar Köyü göleti olarak geçiyor.
Ama baraj. Köy halkı burada baraja gölet diyor.
Gölet baraj geçiyor. Şenköy barajı da var burada. Tekiler gözükmekte.
Aynen.
Çine Madran gözüküyor mesela. Çok güzel havası var buranın.
Baba yine bu Cumalar köyünün orada bir baraj daha vardı. O barajın ismi neydi?
Evet. Evet, evet. Şenköy Barajı.
Yok, köyün girişinde. Cumaların orada.
He, Yaylıkavak Barajı var.
Ha, Yaylakavak Barajı. Yani bu bölgede toplam 3 tane baraj var.
Evet. Evet, 3 tane.
Evet, 3 tane baraj var sevgili takipçilerimiz. Bu bölgede yani balıkçılık bol. İstediğiniz baraja yani balık tutmaya gidebilirsiniz.
Evet, evet. Balık tutmaya gidersiniz. Aynalı sazan, her türlü balık var.
Aynalı sazan, yayın balığı da var.
Var, var. Var. Balık türleri var hepsi de.
Evet.
Vallahi çok güzel bir havası var buranın.
Aynen. Aynen.
Almanızı tavsiye ederim bence.
Köy halkı çalışkan mı?
Çalışkan, çok çalışkan vallahi. Şu zebzeler mesela, kestane, cevizler, her türlü meyve, elma. Vallahi her türlü meyve bol.
Aynen. Bu köyde inşaat yapan var mı baba?
Var var, çok usta var burada maşallah.
Yani burada evi yaparlar yani.
Evet, yaparlar yaparlar.
Aynen.
Dipten temeli yaparlar ki bitirirler buraya vallahi.
Aynen.
Herkes inşaatçı, usta.
Yani bu köyde inşaatçı, usta çok sevgili takipçilerimiz.
Evet evet, çok çok.
Buraya prefabrik, tiny house evde koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok.
Evet evet. Çok ev alan var zaten buralarda dıştan mesela buraları
Aynen.
yapan çok alan, çok güzel yer zaten. Çam fıstığı, her türlü meyve güzel, buranın havasını vallahi almanızı tavsiye ederim.
Aynen. Sevgili takipçilerimiz, bu kaya buranın sınırı. Hani sınırından başlıyor. Onun için ben şimdi yukarıdaki taşın üstünden de size manzarayı göstereyim.
Hani bu kaya buranın sınırı yani. Hani yerin içinde durmuyor. Tam sınırda. Şurada komşumuz da var.
Bu kayanın yüksekliğini doğru aldım, eve kondurdum mu her taraf gözüküyor işte zaten.
Evet, babam da evi bu kayanın yüksekliğinde yapabilirsiniz diyor.
Evet, altı bir kat, üstün ikinci katı yaptığın zaman
Alta bir kat, üstte bir kat.
vallahi çok süper manzaralı bir ev olur burası vallahi.
Aynen, aynen. Yani çok güzel, biraz emek harcandıktan sonra hemen şurada da bir yan komşumuz var.
Evet, yukarıda Mustafa Dündar komşumuz var.
Aynen, yukarıdaki komşumuzun ismi Mustafa.
Dündar.
Mustafa Dündar bize çay demledi. Şimdi onun yanına çay içmeye gideceğiz. Evet. Babam. Yerimiz çok süper. Yani gerçekten çok serin. Hani ben bugün Aydın şehir merkezine döneceğim. Hiç dönesim yok. Hani burada kalmak istiyorum resmen. Çünkü huzur verici. Harika bir yer. Hani biz bu köylüyüz. Umçularlıyız. Hemen burası bizim 5 kilometre yakınımızdaki köy. Evet. Sevgili takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arsamızı kaçırmayın. Burasının tapudaki niteliği arsa, tarla, bahçe değil. Tamamen arsa. Hemen inşaat yapabilirsiniz. Evet, şurada da hemen bir üst komşumuz kendine yeni ev yaptı. Orada sebzelerini kurutuyor. Evini yaptı, girişini yaptırmış. İçine incir ağaçları dikmiş. Siz de böyle bir yer yapabilirsiniz. Burası kışın ılık oluyor arkadaşlar. Çok soğuk olmuyor. Yazın da serin oluyor. Şu an gayet serin. Yani terleme gibi bir şey yok. Üşüme gibi bir şey yok. Havası çok güzel buranın. Manzarası da çok güzel. Köyün yolları çok güzel. Belediye bu yayla köylerimizle çok güzel ilgileniyor. Ayrıyeten köyümüzde halı saha da var. Orayı da yakınlaştıralım. Hani her türlü sosyal aktivite, spor burada yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. %40 inşaat alanı var buranın. Yaklaşık 212 metre oturum alanı inşaat yapabilirsiniz. Bahçemiz 540 metrekare. 2 kat inşaat yapabilirsiniz. İmarı 2 kat arkadaşlar. Arsamızın sınırları taşla çevrili. Yer sahibi burayı ilgilenmediği için, hani fazla mal olduğu için satıyor. Aynen. İçerisi böyle taşlarla çevrili. Çam ağaçlarının içinde. Hani burayı çok güzel dekore edebilirsiniz. Buranın fiyatı gerçekten çok ucuz. Hani Almanızı isterim. Özellikle şehir hayatından sıkılan vatandaşlarımız için, temiz havaya ihtiyaç duyan vatandaşlarımız için oluyor yani. Bazı takipçilerimiz oluyor. Akciğer hastası oluyor. Şehir hayatından sıkılmış oluyor. Böyle sessizlik, sakinlik istiyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Elektrik, su sıkıntısımız hiçbir şekilde yok. Bu aklınıza soru işareti olmasın. Yol sıkıntısı yok. Hemen inşaata başlayabilirsiniz. Tek tapu, hisse falan yok. Direkt para, tapu, aynı gün tapusunu yaparız. Evet arkadaşlar. Yerimizi görüyorsunuz. Drone görüntülerimizden de mutlaka izleyin. Yerimizi oradan çizeceğim. Köyün içinde gezdireceğim. Havası çok güzel yani. Gerçekten böyle gün boyu bu manzarayı izleyebilirsiniz. Şu an babam da görüyorsunuz. O da manzaraya karşı oturmuş. O da manzarayı izliyor. İçinde şimdi size yeri göstereceğim. Sınırlarını. Sınırlarımız gayet geniş. Oradan durup benim sınırlarımı göstereceğim size. Hemen şöyle gideyim. Evet arkadaşlar, sınırımız
Öbür tarafında da ev var asfaltın bir tarafında.
aynen buradan bu taşlardan başlıyor. Etrafı taşla çevrili. Evet. Böyle taşlarla çevrili. Sınırlarımız içerisinde meşe, çam ağaçları dibinde böyle gidiyor. İçerisi şu an biraz kurumuş otlar var. Evet. Böyle evet, taşlarla çevrili. Yine üst tarafta çevrili, zaten yola sıfır. Yolun bitişine kadar sınır. Yerimiz gayet büyük. 540 metrekare. Evet. Yerimiz buraya kadar geliyor. Sevgili takipçilerimiz, yerimiz gayet büyük. Buraya isterseniz tavuk, hayvan da koyabilirsiniz. Evinizi yapabilirsiniz manzaralı. Buradaki barajda sazan balığı, yayın balığı meşhur. Oltacılıkla tutuyorlar. Yani balık tutma sporu da var yani. Siz de gelip burada balığınızı tutabilirsiniz. Keyfinize bakabilirsiniz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla burada güzel vakitler geçirebilirsiniz. Hani sadece bir yazlık olarak bile kullanılabilir. Yani isterseniz burada kendinize havuz bile yapabilirsiniz yani. Bütün imkanlar var. Ve bu köyün yarısı inşaatçı arkadaşlar. İnşaatı da çok iyi biliyorlar. Yani inşaatınızı köylüye de yaptırabilirsiniz.
Köylü halkı çok sevecendir, çok sıcakkanlıdır. Hiçbir şekilde yabancılık çekmezsiniz. Evet. Kimseyle burada mal kavgası, yemek kavgası, aş kavgası olmaz. Herkesin karnı tok. Yerimiz gayet verimli. Yani buraya hayalinizdeki gibi emek harcayarak çok güzel yer yapabilirsiniz. Babam da orada manzaranın keyfini çıkarıyor. Size de şöyle manzarayı gösterelim.
Komşumuz geldi, Mustafa da geldi yukarıda.
Evet, Mustafa abi de geldi. Mustafa abiyi de gösterelim. Komşumuz. Hoş bulduk Mustafa abi. Anlatacaklarım bu kadar. Yani bu yer için daha fazla şeyler anlatılır ama videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kısa ve net olsun. Bu yere ilk kim kapora gönderirse bu yer onda kalır. Hani bazı takipçilerimiz oluyor. Ya beni diyor her yere gezdir diyor. Şimdi bu her yere gezdireyim de bunun bir masrafı var. Hani bizim zamanımız kıymetli. Yani zaman harcanıyor, yakıt harcanıyor. Sonra ben bir düşüneceğim, geri döneceğim diyor. Hani biz biraz daha kapro usulü çalışıyoruz. Bakın ben size yeri tamamen gösteriyorum. Drone'la göstereceğim. Hani lütfen bizi hani ciddi müşteriler telefon açsın. Hani biz hani daire satmıyoruz yani. Her şey yakınımızda değil. Ben bugün Karpuz'dayım. Burası Aydın'dan bir saat. Geçen hafta İzmir'deydim. Şimdi bu gelen müşterimiz beni bir Karpuzlu'ya götür, bir İzmir'e götür derse bunların bir masrafı oluyor. Hani onun için nokta atışı yer rica ediyorum sizde. Hani nereyi istiyorsanız bana orayı söyleyin direkt. Hani biz çünkü geniş çaplı çalışıyoruz, geniş çalışıyoruz. Evet, ilk kim kaproyu gönderirse bu yerimiz onda kalır sevgili dostlar. Yerimizde hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel, sevecen, sıcakkanlı bir köy. Burada barajımız var, elektriğimiz var, suyumuz var, yolumuz var. Tek tapu, hemen inşaat yapabiliyorsunuz. 2 kat %40 imarlı. Yerimizde hiçbir sıkıntı yok. Onun için manzaramız çok güzel. Köy insanı yörük dedim. Burada Yağışlar, Dereköy, Umçular. Burası bir köy bölgesi. Burada kestanecilikte meşhur. Yaylalarında kestane de çok. Türkiye'nin kestanesinin %70'i Aydın'da yetişiyor sadece. Hani Bursa kestanesi diyorlar ya. O Aydın'dan, buralardan gidiyor sevgili takipçilerimiz. Hani diyorum Türkiye'nin kestanesinin %70'i Aydın'da yetişiyor. Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Evet sevgili takipçilerimiz. Babam da hala manzaranın keyfini çıkarıyor. Kameraman eşim.
Ayrıyetten babam Yüksel Duymaz. Şu an müşteri gezilerinde, yine kendisiyle yakında çekimlere başlayacağız. Bu yere ben geldim. Eşimle, kayınpederim, babamla geldim. Böyle ucuz arsalar bize her zaman denk gelmiyor. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Drone görüntülerimizi de mutlaka izleyin. Hoşça kalın.